Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? Bültenimize haftanın eğitimleriyle başlıyoruz. İlk olarak şirket kuruluşlarında vergi ve SGK avantajları eğitiminde Reşit Kılıç'la bir araya gelen girişimciler daha sonra haftanın ikinci eğitimi olan Aybars Dorman ile Metaverse 101 eğitimine katıldılar. Son olarak Kaan Gülten ile Growth Marketing eğitimine katılan girişimciler 3 eğitimli haftayı tamamladılar. İkinci haberimiz BTM'ye yapılan bir ziyaretle ilgili. Yakacık Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi öğrencileri BTM'yi ziyaret etti. ito Meclis Üyesi Semih Yemekli'nin de katılımıyla gerçekleşen ziyarette BTM ekibi öğrencilere BTM faaliyetleri ve girişimcilik hakkında bilgi verdi. Daha sonra drama atölyesinde bir araya gelen öğrenciler etkinlik sonrası oyun odasında keyifli vakit geçirdiler. Son haberimiz BTM girişimlerinden CoPrint hakkında. Dünyanın en büyük donanım sitelerinden olan Tom's Hardware, 2022 yılı inovasyon ödüllerini açıkladı. Aralarında dünya devlerinin ürünlerinin de bulunduğu listeye BTM girişimlerinden CoPrint, 3D yazıcı kategorisinde girmeyi başardı. Bu başarısıyla birlikte CoPrint, Tom's Hardware ödülünü kazanan tek Türk girişimi oldu. Kendilerini tebrik ediyoruz. Haftaya yeni haberlerimize görüşmek üzere. Hoşçakalın.